Bir dakika. Bacım bu nerede kaldı Allah'ın aşkına ya? Arasak mı? Tamam arayayım. Alo speaker. Kaç saattir niye oradasın lan? Kaç saattir niye oradasın lan? Gel be artık şu base'e. Speaker formundan çıkmam da iyi oldu da artık geri girsem mi?
Çabuk duruyor.
Tamamdır o zaman.
Bu sonsuza kadar Ben bunu yapamam.
Allahu Ekber.
O halde soruyu bildiğin şekilde cevapla.
Bismillah. Heh, girdim. Bunu da bilim adamları falan yapmıştı. İstediğim zaman speaker'a dönüşüyorum, istediğim zaman kameraya dönüşüyorum, istediğim zaman TV Man'e dönüşüyorum, istediğim zaman kendi vücuduma dönüşüyorum. Neyse gelecek artık. Yani gelecek derken gelsin artık.
Cine sormak istediğiniz başka soru var mı?
Evet, buradan nasıl gidebiliriz mesela?
Aptallar. Birçok kez duyduğum bir soru bu.
Soru nasılsa?
Kimse cinden canlı kurtulamaz.
Ejderha binicisi.
Heh, geldi. 5 saattir neredesin lan sen?
Yanlış ejderhaya bulaştın. Şimdi ateşi göreceksin. Ya olamaz.
Aa!
Tamam. Sonra öğreniriz ne yaptığını.
Anlamıyorum. Neden işte? Ejderha binicisi.
Lan yani üfleyince de oluyor.
Ejderha binicisi sırtımda otururken ateş püskürtebiliyorum.
Bu çılgınca. Bunu düşünmene... Aa, dikkat et! O yok edilemez.
Onu oradan kurtarmalıyız.
Fire Drake!
Ya!
Lan tamam gel artık buraya.
Ejderha binicisi bize geri dön.
Üfleyemeyecek miyim ben?
Onun nesi var?
Bir dakika lan, ben ateşi nasıl söndüreceğim?
Onu böyle daha çok sevdim doğrusu.
Sen ejderha binicisisin. Aa, olamaz. Benim hatam.
Bunun seninle hiçbir ilgisi yok. Başından beri sorun çıkarıyorsun. Onu burada bırakıp tanıştığımızı da unutalım bence.
Neyse.
Aklını mı kaçırdın? Ejderha binicisini terk edemeyiz.
Telefonu da bir atayım, sen kırılmaz.
Bence o kadar yaygara yapmayı bırakmalısın. Bal kabağı mı?
Lan.
Tamam, tamam.
Ne yapacağız şimdi?
Burası profesörün arkadaşlarının yaşadığı yer olmalı. Bunu gerçekten söylediğine inanamıyorum. Ama belki bize yardımcı olabilir.
Thorn'un, sen bir dahisin.
Bunu göreceğiz.
Bu arada...
Bu kadarı da fazla artık.
<laughs> O cin gelecek sefer uğraşmaması gerektiğini bilecek.
Ya bu sefer de bu mu?
Beni dinle. Eğer konuşmayı kesmezsen... Aa, bu kadar mütevazı olma.
Bir dakika.
Bak, her şey yapmışım gibi.
Bacon.
Evet, şimdi nereye ortak? Biraz daha hadlerini bildirelim mi?
Eksi.
O acınası böcek Timflang'ın rapor verene kadar bekleyecek. Aa, beklemekten nefret ediyorum.
Neyse.
Hey, şu flört olayı ne oldu? Hiç eşleşti.
Sonra anlatırsın ya.
Aa, çocuk. Bir keresinde üç başlı köpek Kerberos'a
Saat kaçmış ya?
6 tane...
Yani Melon Playground'daki saat. Gündüze geliyor lan. Saat 7. Tabii Melon Playground saati olarak şu an gece 9 falan. Bakayım hatta. Aynen tam 9'muş. Ayağımı koltuğun altına çarptım. Neyse.
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Hadi gidelim artık.
Almış olmalı.
Lan. Hı.
Hala saklanmak mı istiyorsun Bottleneck?
Bu insanlar çok ileri gittiler.
Bir dakika, benim telefonun bir özelliği vardı.
Savaş!
Yalan dedektörü. Lan niye alıyorsun oğlum telefonu elinden?
Ah, neredeyiz biz? Ejderha binicisi. Geri döndün.
Çekil, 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 çekil. Kimsiniz siz?
Bir dakika ya.
Aa, merhaba.
Eline verecektim.
Benim adım Firebreak. Bu Sorrel ve buradaki de ejderha binicisi.
Ha, sen Bravatnar Gobi Payanakarmi'sin.
Heh, oldu.
Neyim?
Ejderha binicisi Bravatnar Gobi Payanakarmi geri döndü.
La bıraksana telefonumu.
Sadece ejderha binicisi desek havuçlarımı al.
Patatesleri almalısın.
Pantolonumu, pantolonumu. Bu değersiz şeylerle onu aşağılamayın.
Biz Dracula Subisha Gulab'ı arıyorduk.
Onu özel Bravatnar Gobi Payanakarmi koltuğuna koyun. Bu taraftan hadi gel, gel, gel.
Telefonumu niye fırlatıyorsun? O kaç lira lan, senin haberin var mı?
Ben her şeyi uydurmuş.
Bu arada gerçek hayatta da telefonum var.
Subişa! Subişa! Buna asla inanamayacaksın.
Bağırma. Kaç kere söylemem gerek. Bu doğru olabilir mi?
Ejderha binicisi geri döndü. Alın.
Ya bir dakika ya.
Profesör Green
Ne alaka şimdi ya?
buluyor.
Bozuk falan değildi telefonum.
Tabii ki benimle gelin bu tarafta. Gel, gel, gel hadi gel.
Neyse.
Sadece 3000 basamak, acele edin.
Bunu her gün yapıyorum.
Ayaklarınızı kaldırın.
Antrenman yapmam, antrenmana ihtiyacım yok. Böyle bir küçükte
Ejderha bilicisinin tapınağına hoş geldiniz. Burada ne işiniz var?
Cennetin kenarını arıyoruz.
Kimse nerede olduğunu bilmiyor. Dünyadan gizlidir. Güçlü bir büyüyle korunur burası.
Ama burada bir cennet var. Bir şey var.
Tabii unutuyorum ikide bir.
Tapınak Varil'in dinlenme yeridir. Bir ejderhaya binmiş tek insan.
Hasta hasta video çektiğim için ikide bir burnum akıyor.
Varil ejderhalar savaşta geri çekilirken onları cennetin kenarına yönlendirmiş.
Bir dakika.
Orayı da içeride güvende kalmaları için özel bir anahtarla mühürlemiş.
Bu bombayı hatırlıyorsanız
Zaman geçidinde gördüğümüz canavar.
tabii ben size daha önce söylememiştim.
Varil diğerlerini de kurtarmak istedi ama canavar onu takip edip parçaladı ve anahtarı çaldı.
Şu an seyircilerle konuşuyorum.
Ölmek üzereyken bu kehaneti Bıraktı sonra.
Bompadom, samosa, kim aç?
Bir bak, şimdi ikramların sırası değil. Gizemli olmaya çalışıyorum.
Ama dünyanın bir ucundan uçarak geldiler ve bir şeyler yemeliler. Şuna baksana, açlıktan ölmüş, çok zayıf.
Oraya bak bir bak.
Neyse.
Önce hikayemi bitirmeliyim.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Şimdi sana bu doğruyu söyletecek bombayı bir güzel fırlatalım.
İkramları buraya bırakıyorum ve sizi özgür irademle terk ediyorum. Hadi bakalım gidiyoruz kadın.
Tamam, kes sesini, geliyorum işte. Ne konuşuyorsun?
Hadi çok konuşma da yürü.
Ne diye bağırıyorsun bana?
Hadi dedim sana, sözümü dinle.
Kes sesini diyorum sana.
Yürü hadi.
Neden doğruları söyletecek bomba diyorum? Çünkü elini kolunu her yerini bağlıyor.
Bak. Dinledim ama zaten tam bir...
Ve bir süre sonra da patlayıp etkisini kaybediyor.
nerede kalmıştık? Pekala. Yani cennetin kenarının keşfedildiği gün gümüş al.
Ya bir dakika ya.
Yerleri bilmiyor.
Neyse.
Tamam, kendim yerim ben de.
Patlamadan geri gelebilirim.
Göreceğiz.
Hemen. Gelemem hemen.
Cennetin kenarını bulamadım.
Evet.
Ejderhalar var mı?
Bir dakika lan, bu patlayınca doğruluk etkisi yapıyordu.
Veren bir lanet.
Hayır.
Var mı acaba?
Bu canavarın adı Little
Yok lan, bunda işlemiyor, bu bildiğim metal. Lan ben bu halimle niye geldim?
Burada ne yapıyorsun?
Neyse. Bir de şuradaki mavi karakterin ne olduğunu sormayın. Eskiden kullanmak için deniyordum. Ama sonra fikrimi hepten başka bir yere çevirdim. Yani kendi karakterimi yapmaya doğru yönelttim.
Buluyorum. Little Brand ne istiyor?
Bunu ödeyeceksin.
Size yardım edebilirim.
Bize nasıl yardım edeceksin seni zavallı küçük adam?
Bu efendim Little Brand. Şimdi ne olacak? Değerimi ispat edersem yaşamama izin verir misiniz?
Bunu nasıl yapacaksın?
Onu peşimizden uzaklaştırıp bir yere
Burada da mı lan?
Tamam, tek şansın var. Ama hata yaparsan bu senin sonun olur.
Titan Speaker al lan şunu benden.
Efendim size her şeyi anlatacağım. Cennetin kenarına neredeyse geldik.
Söylesene.
O Kuzey Kutbu'ndaymış. Siz konuşurken yola devam ediyoruz.
Neden Kuzey Kutbu?
Çünkü
Bir dakika, bacağından tutması gerek.
dünyanın en tepesinde böyle düşünürsen mantıklı geliyor efendim.
O kadar uzakta mı?
Ha, evet tabii oraya ulaşmamız hala biraz zaman alacak. Belki de süresi 10 Evet, bu yüzden acele etmelisiniz. Kaybedecek zamanınız yok.
Şimdi nerede?
Sizce karda.
Şaşırtıcı derecede iyi işte. Hemen Kuzey Kutbu'na gidiyorum.
Teşekkür ederim efendim. 18 gün sonra konuşuruz.
18 gün. O zamana kadar... O kim?
Merhaba.
Hindistan'dasın. Bana yalan söyledin. Bunu ödeyeceksin Tülden. Seni hain.
Burada olduğumuzu biliyor. Hemen kaçmalıyız hadi.
Korkmuyorum.
Korkmalısın, ona karşı hiç şansın yok.
O sizi bulmadan siz cennetin kenarını bulmalısınız.
Ama hala nereye bakacağımızı bilmiyoruz.
Neyse.
Gözlerinde ne gördün?
Ben hatırlamıyorum.
Hadi ama düşün.
Belki ben yardım edebilirim. Buraya gel çocuk.
Bir dakika. Ya ben niye bu mal diyorum. Bu akıllının üstüne düştüm. Şimdi hocam ben bana linç atacak. Ve takipçileri bana linç atacak. Ah elim. Kafamın metal olduğunu unuttum.
Benimle alay edebileceklerini düşünüyorlar.
Uzun.
Tamam lan, kızma adama mal dedim diye.
Hilal şeklinde bir dağ görüyorum.
Taç zirvesi, çabuk bana haritanı ver. Hadi çabuk çabuk. İşte dağ bu. Araştırmanıza orada devam etmelisiniz.
Hemen oraya gideceğim.
Ne yaparsanız yapın ama bu harita düşmanın eline geçmemeli. Akıllıca.
Bırak lan beni.
Kuzgun haritayı efendime götürecek.
Haritasız yolumuzu nasıl bulacağız? Peki anahtar? Onu nereden bulacağız şimdi?
Merak etme.
Aa, uçabildiğimi unuttum galiba.
Ejderhalar şimdi bizim yüzümüzden tehlikedeler.
Taç zirvesi şu tarafta. Ejderha binicisi size yolu gösterecektir.
Ama ben bilmiyorum.
Düşündüğünden daha fazlasın. Kalbini takip edersen gerçek ortaya çıkacak. Şimdi acele edin. Ejderhaların kaderi sizin ellerinizde.
Ejderha binicisi için kürkler. Al bunları. Dağlar soğuk olacaktır.
Ya bir düzelemedim.
Ejderhayı cennetin kenarına götür, altın ve gümüşü al ve tüm bu çılgınlığı unut.
Beni burada mı bırakacaksınız? Efendim beni yakalarsa öldürür.
Netherbrand'ı herkesten iyi tanıyor.
Heh.
Ben yanımıza alalım derim.
Bir dakika lan. Aradan bir şey gözüküyor sanki senin kafanın.
Küçük adam.
Bir dakika. Bu ne lan?
Sağ salim dönmeniz için dua edeceğim.
Bir dakika.
İyi şanslar.
Lan.
Yavaş gibi olacaklar.
Ya yeter, bir bırak beni Allah'ın aşkına ya. Headshot attım adama. Neyse.
Askerleri toplayın.
Ha, oradan bir ten rengi bir şey gözüküyor ama neyse. Kafasının arasında ten rengi bir çene gibi bir şey gözüküyor.
Ben bilmiyorum. Zamana ejderha binici.
Neyse neyse.
Sana güveniyorum.
Bir dakika lan. Aa!
O tarafa.
Yok, bunu yapamayacağım ben ha. Neyse, bir sonraki bölümde anlarız. Bir dakika Bay Johnson, bir sen denesene.
Oradan geçmeliyiz. Gerçekten mi?
Adamın kolu koptu lan. Yuh.
Şu taraftan.
Adamın kolunu kopardı. Ya. Üf. Şimdi uğraş kolunu geri tak değil mi?
Dışarıda olmaktansa burası daha iyi gibi.
Orada her şey yolunda mı?
Bir dakika,
Yukarı.
elimi koluna sokarsam öldü zaten adam. Kalbini çalıştırmaya çalışıyorum.
Ne? Emin misin?
Hı.
Sola git.
Oldu.
Onu gördüğüme o kadar eminim.
Keskin sağ.
Şunla bir koluna iskelet yapalım da en azından
Sola.
takmamıza yardımcı olsun. Hemen.
Keskin sağ. Hadi durma.
Ya yeter, yemin ederim. Hı, taktım.
Tamam, kurtulduk.
Tamamdır. Takabildim kolunu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sistem de aktif.
Yaklaştık. Aşağıda.
Evet, şu an içine girdiğim için ne yaptığını çok net bir şekilde görebiliyorum.
Buna inanamıyorum.
Tamam, izliyoruz.
Gerçekten de buraya getirdi. Aferin ejderha binicisi.
Bir dakika lan. Lan. Bir dakika, içinden çıkmam lazım.
Cennetin birkaç cisimden oluşan bir mağara mıymış yani? Hadi ama. Bundan daha fazlası olmalı. Kaçırdığımız bir şey mi var? Bu sadece çoktan eski bir hikayeymiş.
Allah. Lan kaçma, gel oraya.
Hadi gitmemiz gerek. Cennetin kenarını bulana kadar gitmiyorum buradan. Öyle bir yer yok. Anlamıyor musun? Buradan çıkmak zorundayız. <laughs> Sen burada kalıp bunu istiyorsan devam et.
Hayır. Gidiyor.
Ben gidiyorum.
Öyle de terk edemez.
İzle de gör. Ejderha binicisi.
Lan. Oğlum bunun yüzü sansürlüyor. 100 lira maske takmış.
Şehirde.
Yine merak ettiğim şeyi göremedik.
Ejderha ne düşünüyordum?
Yani adamın kafasını, yüzünü göremedik.
Ben senin efendin değilim. Ben kendimin efendisiyim. Evet ve kendi başıma oldukça iyiyim.
Benim bu ruh arası seyahat işim ne olacak ya? Yani ruhlar arası seyahat işim ne olacak ya? Bir dakika lan, bunun silahı hala var.
Bu bir insan kokusu.
Hayır.
Hey, bunu görmeni... Neredeyse gel.
Aha. Kafam bağlandı. Lan kafamı.
Bir dakika, Speakerman formuma geçmem lazım.
Tıpkı babamın dediği gibi asla bir insana güvenme.
Başından beri haklıyım.
Aa, dur ben bunu niye seslendiriyorum?
Ve parlak gümüş ejderha. Buralarda bir yerlerde olduğunu bilirim.
Olamaz. Acele et. Hemen başka bir çıkış bulmalıyız.
Artık kaçmak yok.
Lan adamın içine girdim diye bu tekrar geri mi döndü?
Adına savaşacağım. İlk
Hayır, hayır, hayır. Glitch sayesinde yenmiştim önceden bunu.
Gümüş ejderha.
Şimdi ayvayı yedim.
Ne kadar zamandır beklediğimi bilemezsin.
Immortal.
Buradayım Middle Brand.
Bu büyük bir kavga.
Ve bu kişi eğer birinin içine girerse o kişiyi tamamen ekseleştiriyor. Benim ırkım ekse ama buna denk olarak bir
Denk değil.
Onu istiyorsan önce beni geçmelisin.
ekse değilim.
Anladın?
Bir dakika.
Hayır Yürek, hayır.
Önceden nasıl yendiğini Glitch'in hatırlıyorum.
<laughs> Tüm sahip olduğun bu mu? Acaba gümüş ejderhanın tadı nasıldır?
Bunun tadına bak.
İşte bu resmen sıyırdı.
Önceden bu kılıçla yenmiştim. Sana bir çekil Allah'ın aşkına.
Sonra
Burada ne yapıyorsun hain?
Önceden bu mavi kılıçla yenmiştim ve bunu Glitch oluşturmuştu.
bir kehanet. Cennetin kenarı keşfedildiğinde gümüş altından daha değerli olacak. O altın, sense gümüşsün. Onu yenebilirsin. Duydun mu? Nasıl? İyi nokta. Sen bir ejderhasın. Ateşini kullan. Ya hayır, yapamam.
Sadece sen sırtında oturduğunda ateş püskürtebileceğini düşünüyor.
Ne? Ama bu çok saçma.
Biliyorum, onu anlatmaya çalıştım.
Hey Pumba! Ateş püskürtmek için bana ihtiyacın yok.
Hemen bırak onu seni pislik!
Eğer belirli bir süre içinde onu tekrar içime almazsam ayvayı yerim.
Vay! Lezzetli bir meze olmalı.
Evet.
Bir saniye izin verir misin?
Randevino.
Ateş püskürtmek için bana ihtiyacın yok. Evet var. Sorun haklıydı. Ben sahteyim. Ben sahtekarım. Bu kadar yolu zengin olmak için geldim. Kendi başına ateş püskürtebilirsin.
Ne yapacağım şimdi? Neyse, bu videonun bu kadarlık olsun. Bu kadarlık olsun. Adamın yüzünde maske varmış. Göremedim yüzünü gene. Bu adam insan diyorum. Kabul etmiyor. Yüzünü görmeye çalışıyorum. Yüzünde maske var. Yani.